Merhabalar, bu videoda sizlerle geçtiğimiz günlerde BİM'lerde satışa sunulan Stanley To Go serisinin yeni termoslarından birisi olan Stanley To Go Bottle 1 litrelik versiyonunu inceleyeceğiz. Ama bu videoya geçmeden önce buna benzer videoların devamının gelmesi ve beni desteklemek adına kanalıma abone olun ve bildirimleri açarsanız sevinirim. Bu termosla beraber aslında ben bir yemek termosu da satın almıştım. Satın aldığım termosun incelemesini daha önce yayınladım. Dilerseniz ekranda şu an sağ üstte çıkan bağlantıdan yemek termosunun videosuna da erişebilirsiniz. To Go serisi nispeten yeni bir seri. Stanley'nin klasik termoslarına benzeyen bir tasarımı olmakla beraber mat bir dokusu var. Ben aynı zamanda genellikle önceki videolardan da izlediyseniz hatırlarsınız, kıyaslama yaparak gitme yolunu tercih ederim. Stanley'nin 1.3 litrelik daha önce kanalda incelemesi de yer alan termosuyla kıyaslayarak To Go Bottle termosunu incelemek istiyorum. Tabii ki bu termos bunun birebir karşılığı, muadili, rakip bir modeli değil. Öyle olması da çok muhtemel değil aslında. İkisi de Adventure serisinin termosları ama artık daha çok sanıyorum bu termos satılacak. Tabii ara ara Stanley daha önce ürettiği termosları da bize sunuyor. Zaten şu anda da öyle bir termos serisi 1900'lü, 30'lu, 60'lı yılların termoslarını anımsatan bir tasarıma sahip termos serisini de satışa sunmuş durumda. Bu termos 1 litrelik bir hacme sahip ama 0.75 mililitrelik bir versiyonu daha var bildiğim kadarıyla. Geçtiğimiz günlerde BİM'de satıldığını söylemiştim. BİM'de siyah ve mavi renkleri satılıyor. Hala da sanıyorum bulabilirsiniz. Daha önce BİM'e iki kez gelmiş durumda. BİM'e ilk geldiği zamandaki fiyatlarını da sizlerle paylaşacağım. Tabi burada biliyorsunuz ki enflasyondan dolayı daha ucuz bir fiyata gelmiş olacak. Daha önce 5 Ocak'ta BİM'e geldi. O geldiği tarihte 1000 lira gibi bir fiyata satılıyordu. Ondan önce de yanlış hatırlamıyorsam Aralık ayı gibi geldi. Aralık ayında da aynı fiyattan satılırken Mayıs itibariyle bu termosun fiyatı artık 1300 TL seviyelerine geldi. Biraz bunun ekonomikliğini, alacağınız dönemdeki termosun ihtiyacınızı karşılayıp karşılamadığını, o dönemdeki gelir durumunuzu değerlendirip tabii ki siz karar vereceksiniz. Tasarımı ile ilgili hususları sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle dediğim gibi mat bir dokusu var. Bir taşıma kulpu yok. Bu belki olumsuz bir özellik olarak değerlendirilebilir. Nispeten biraz daha yüksek hacimli termoslarda bunu sunarken bazen 1 litrelik termoslarda da bir taşıma sapına, bir taşıma kulpunu görebiliyoruz. Burada üst tarafta yine aynı dokusunu koruyan mat bir kapağı var. Kapağın dış bölümü metal, iç tarafı plastik. Tabii ki Stanley'nin diğer termoslarında olduğu gibi gıdaya temasa uygun. Burada bir iç kapağının olduğunu görüyorsunuz. Bu kapak diğer modellerden de hatırladığımız gibi iki taraftan döküme imkan sağlıyor. Bunu yarım tur kadar çevirdiğinizde kapağın tamamını açmadan bu okun bulunduğu yüzeye bardağınızı getirerek termosun dolumunu sağlıyorsunuz. Termosun içerisinde de diğer termosları satın aldığınızdaki gibi garanti ve kullanım kılavuzlarını içeren belgeler yer alıyor. Şu an çıkaramıyorum. Termosu ilk kez Sizinle aslında açıyorum. Termosu satın aldığınız yere bağlı olarak ithalatçı firmasının ve seri numarasının bulunduğu alt kısımlar yer alıyor. Sanıyorum bu görüntü aşağı yukarı nasıl bir termosla karşı karşıya olduğunuzu değerlendirebilmeniz açısından size yeterli olacaktır. Bardağın şu kısmının kavisi değişiyor. Gördüğünüz gibi bu önceki Stanley termosuna nazaran biraz daha mat bir dokusu var. Daha bir bardak havası veriyor. Daha modern bir tasarım gibi bir izlenim veriyor bence. Çünkü ben bu termosun daha önce satın aldığım Stanley'nin Classic Adventure serisinde ufak bir eziği vardı. Onu açıkçası çok net gösteriyor. Siyah bir kaplamada bunu daha az görüyorsunuz. Contico'nun termosunda da benzer bir tasarım vardı. Termosun üzerindeki notlara kısaca değinmek isterim. Bu seride Stanley öncekilerde yaptığı gibi geçmişte, tarihte Stanley termosların yüz yüze kaldığı tehlikeleri anlatan bir ibare basmamış termosun eti üzerine. Patlamadan sağ çıktığına dair notları yok. Burada malzeme kalitesi ve çelik sınıfı var. 18'e 8 paslanmaz çelik, BPA içermiyor. Sızıntı korumalı. Sadece elde yıkanabileceğini yazıyor. Bu önceki termoslarda yoktu. Bu dikkatimi çektiği için özellikle sizinle paylaşmak istedim. Termosları elde değil makinede de yıkayabiliyorsunuz ama renk atmaları oluyor. Bunu bildiriyordu Stanley. Belki de bu mat dokusundan dolayı bunun da hani muhafaza etmekte güçlük çekebileceğinden sanıyorum böyle bir ibare yazmanın doğru olduğunu düşünmüş. Diğer termoslarında olduğu gibi çift duvarlı bir yalıtım, ömür boyu garantisi var. Burada akma kısmı ile ilgili özelliğinden bahsetmiş bir durdurucu yapısı var. İncelemek isterseniz bakarsınız. Bunun dışında Stanley'nin global sitesinin bir adresi, serinin adı yazıyor. Burada da Amerikan birim sistemindeki hacminin değeri. Bu termos 25 saat sıcak, 27 saat soğuk, 5 gün buzlu bir yalıtım muhafaza imkanı sunduğunu vaat ediyor kağıt üzerinde. Tabii ki bunu siz artık tecrübe ederek daha iyi görebileceksiniz. Termos daha önce incelemesini yaptığım Stanley'nin klasik serisinden daha kısa bir süre sıcaklık muhafaza imkanı sunuyor ama termosların hacmi arttıkça biliyorsunuz bu sıcaklık muhafaza süreleri artış gösteriyor. Görece küçük hacme sahip termoslarda bu sürelerin daha da azaldığını görüyoruz. Kamplarda, seyahatlerde kullanabileceğiniz bir termos aslında. Yani bunu evden çıkarken kahvemi alayım, sonrasında gün boyu hemen bir yudum koyup içeyim diye kullanabileceğiniz bir termos değil. Dolayısıyla bu termosu kullanırken siz de bu kapağını açıp bardağınıza bir bardak sıcak su koyacak ya da bir bardak kahve koyacak şekilde bunu öyle kullanmalısınız. Öyle bir planlama yapmalısınız. Evet, etiketini de bir çıkarayım. Size o şekilde nihai halini göstereyim istiyorum. Termosun üzerindeki Ambalajını da söktüğünüzde böyle bir tasarımla karşı karşıya kalıyorsunuz. Birazcık buralarındaki yapıştırmalardan dolayı açmak güç oldu ama sanıyorum yapıştırıcıları da kolay bir şekilde temizleyebilirsiniz. Stanley'nin daha önce incelemesini yaptığım yemek termosundan farklı olarak bu termos tamamen dairesel bir yapıya sahip. Yani bu yan kısımlarında herhangi bir düz bir yüzey yok. Bu olumlu ya da olumsuz bir özellik olarak kişiden kişiye değişebilir bence. Simetriyi koruyor olması güzel. İlerleyen günlerde de bu termosla ilgili bir sıcaklık testi yapmayı hedefliyorum. Dilerim başarılı olabilirim eğer başarmış olursam. Şu anda ekranın sağ üstünde çıkmış olan bağlantıdan o sıcaklık incelemesine de ulaşabilirsiniz. Daha önce incelemesini yaptığım bu termosun, Contigo'nun termosuyla beraber bir incelemesi zaten kanalda mevcut. O videoyu da izleyip eğer bu birkaç termosun arasında kaldıysanız karar vermenizde faydalı olabilir diye düşünüyorum. Bunun dışında termosu satın alabileceğiniz bir bağlantıyı da videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Sizlerin bu termosa ilişkin bir soruları, yorumları olan arkadaşlarım olursa yorumlar kısmından iletebilirlerse en kısa sürede cevaplamaya çalışalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.